İstanbul'da Bakırköy'de İSKİ'nin altyapı düzenlemesinden sonra geciken asfaltlama çalışmaları nedeniyle mahalle toz içinde kalmış.
Ben nefes alamıyorum.
Anormal bir toz. Ben böyle bir şey görmedim.
İSKİ'nin altyapı çalışması mahalleyi toz yuvasına çevirdi.
Sol akciğerim yok. Eşim KOAH hastası ve şu anda yani nefes alamıyorum.
İstanbul Bakırköy'de İSKİ ekipleri altyapı çalışması başlattı. İşlem tamamlandı ancak parke taşlarının yerleştirilmesi ve asfaltlama çalışması yapılmadı.
İki günde hemen yolu yaptılar. Kanal falan döşediler. Ondan sonra yol böyle.
Mahallede çalışmalar bir yandan devam ediyor. Ancak burada yaşayanlar durumdan oldukça şikayetçi. Çünkü evde pencerelerini açamaz duruma geldiler. Araçlarını evlerinin önüne park edemiyorlar. Çünkü tozdan görünmez hale geliyor.
Arabanın üstündeki toza bak, aynısını biz de yutuyoruz.
Berbat, bütün toz içinde.
Havalanacağım diyorsun, yok. Çamaşır asıyorsun, asamıyorsun. Evin içerisini görseniz evler de bu şekilde.
Yalnızca evlerin pencereleri ve araçlar değil, çevredeki ağaçlar ve yapraklar da durumdan nasibini almış. Her taraf adeta toz içinde.
Yaşlı var, annem var. Onu maskeyle çıkarıyorum.
Her gün evlerini ve işyerlerini temizlemek zorunda kalan mahalleli bir an önce soruna çözüm bulunmasını istiyor.